Annene babana öf bile deme. Bu ayeti kerimeyi ezbere bilmeyen anne baba yoktur. Fatiha'yı oku, Elham'ı oku de okuyamaz ama annene babana öf bile demeyeceksin, Allah böyle buyuruyor ayeti kerimede diye bu ayeti celileyi ezbere bilen, en azından manasını bilen neredeyse yok diyecek kadar azdır bilmeyen. Şimdi neden? Çünkü tabiri caizse işimize öyle geliyor. Bir annenin babanın evladına karşı ön plana sürdüğü tabiri caizse ayeti kerimedir bu. Sakın annene babana öf bile deme, karşı gelmeyeceksin. Bırak darp etmeyi, hakaret etmeyi, yan gözle bile bakamazsın demektir bu. Sesini onun sesinden yükseltemezsin. Yani artık canını yaktı, değil mi? Yaşlanınca insanoğlu çocukluğuna dönüyor derler. Zor yürür, yavaş yürür, beli bükülür, düşünce, fikir, psikolojik olarak her yönden bir çocuk gibi olmaya başlıyor. Onun için anne baba zaten hani aklı selim, aklı başında olgun, gençliğindeki düşündüğü gibi düşünmüş olsa zaten evladını zor durumda bırakmayacak. Ama yaşlandığı zaman hususuyla öyle şeyleri tekrar ettirir ki, eder ki aynı şeyleri tekrar tekrar sorar. O zaman bir evlat çıkıp öf ya, ne bu? Bunu bile deme diyor Cenab-ı Hak. Bunu bile söyleyemezsin. Senin dünyaya geliş nedenin o. O anneden babadan Cenab-ı Hak seni dünyaya getirdi. Hani askerde bir tabir vardır ya, tertipçilik, devrecilik diye. Yarın sıra sana gelecek. İşin bu yönüyle bakmak lazım. Bugünün evlatları yarının anneleri babaları olacak. O merhaleden hepimiz geçeceğiz. Şu an gördüğümüz şu kendileri yüzü suyu hürmetine tabiri caizse Resulullah'ın tarifiyle söylüyorum. Cenab-ı Hakk'ın bize yağmur gönderdiği şu ihtiyar hacı abiler hürmetine, ki bunlar zamanın gençleriydi. Bizler de gençler olarak bir gün yaşlanacağız, aynı mekana, makama, aynı şeye, duruma geleceğiz. Onun için kişiler karşılıklı olarak böyle düşündükleri takdirde hak, hukuk nedir, saygı nedir o zaman onu anlarsın. Şimdi şu yaşlı hacı abinin gençliğindeki şu anki tecrübesi gençliğinde olsa yaşlılara karşı nasıl hürmetkar olur, saygılı olur. Annesine babasına ne kadar iyi davranır.
Durum başına gelince anlıyor insan ama gelmeden önce Cenab-ı Hak söylemiş, Resulullah tarif etmiş, sakın ha siz böyle yapmayın. İşte anne baba hakkı böyle ama ben evlat hakkı, ihmal edilen evlat hakkı üzerinde durmak istiyorum. Bir annenin babanın evladına karşı sorumlulukları, görevleri ne zaman başlar? Sorumuz bu. Bizim evladımıza karşı bir görevimiz, sorumluluğumuz var mı? Ve o şu ayeti kerimeyi de öyle anlamak lazım. فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفِّنْ. Öf deme de dedi evlada. Bu ne demektir? Aynı zamanda anneye babaya da bir hitaptır. Kendine öf dedirtecek bir evlat yetiştirme. Öyle bir evlat yetiştir ki bunun farkında olsun, şuurunda olsun. Öf bile demesin. Peki sorumuz neydi? Görevimiz ne zaman başlıyor? Ne dersiniz? Bir annenin babanın evladına karşı görevleri nelerdir, ne zaman başlıyor? Söylemek isteyen var mı? Ama içinizden geçenleri tahmin edebiliyorum. Kimi okutmak, kimi evlendirmek, kimi yetiştirmek, kimi şöyle, kimi böyle düşünmeye başladınız. Hayır, çok daha geri gelin. Abdullah bin Mübarek Hazretleri evlatlarına karşı gururlanırmış. Toplamış böyle artık ahir ömründe çocuklarını karşısına toplamış. Gençler, çocuklarım, size karşı çok iyilik yaptım. Siz daha dünyaya gelmeden size iyilik yaptım. Ne demek ya dünyaya gelmeden bana iyilik yapacağım? Bir anne baba evladına dünyaya gelmeden iyilik yapabilir mi? Nasıl olur bu? Çocuklar sorar. Baba bu nasıl olur? Nasıl daha biz dünyada yokken bize iyilik yapmış olabilirsin? Ne cevap veriyor? Sizlere sövdürtmeyecek, küfür ettirtmeyecek bir anne adayı seçtim. Eşimi iyi seçtim. Bu kadın benim çocuklarıma annelik yapabilir mi? O gözle baktım diyor. Ne dersiniz? Ne zaman başlıyormuş anne babanın evladı üzerindeki hakkı? Daha evlenmeden. Evlenmeden önce kişinin karşı tarafta bakacağı nedir? Budur. İşte bunun için diyoruz ki bizim ata kültürümüz, geleneğimiz, görücü usulü dediğimiz evliliklerin tekrar gündeme gelmesi, teşvik edilmesi lazım.
Gençler bugün birbirlerinin kaşına gözüne aşık olup bir araya geliyorlar, evleniyorlar. Evlendikten sonra yüzünde çıkan bir sivilce onu ondan nefret ettirebiliyor. Çok duydum ben, siz de duymuşsunuzdur. Sosyal medyadan tanışmışlar. Kız vatanını, annesini, babasını terk etmiş, gelmiş erkeğin yanına. Daha yeni olmuş bir olay. Yani çok yıllar geçmedi üzerinden. Geldikten sonra gelin hanım damada ne dese iyidir? Resimde göründüğün gibi değilsin. Ama aileyi terk etti. Bir fotoğrafa aldandı, geldi. Resimde göründüğün gibi değilsin diyor. Ne yapsın, değil mi? Geri dönme şansı yok. O evliliği kabul etti, evlendi. Elhamdülillah mutlu bir aileleri var. Rabbim de daim mutlu eylesin. Ama bir baba, bir anne, bir kaynana karşı tarafa nasıl bakar? Bu kız ya da bu erkek bizim eve uygun mu? Aileye uygun mu? Aile yapımıza, kültürümüze, geleneğimize uygun mu, değil mi? Bugün niçin insanlar yaşlı annelerini, babalarını terk etmek, bırakmak zorunda kalıyorlar? Birçok baba anne diyor ki, evladım yeter ki siz mutlu olun, huzurlu olun, biz huzur evinde de yaşarız. Biz dışarıda da oluruz. Anne baba aç kalıyor apartman dairelerinde. Hasta oluyor, hastaneye götürecek kimseleri yok. Nerede bunların evlatları? Onlar mutlu olsun yeter ki hocam diyor anne baba. Çünkü evlenirken kültüre bakılmadı, geleneğe bakılmadı, anneye babaya söz hakkı tanınmadı. Tanınmış olsaydı senin annen baban kendilerine, ailelerine ve senden dünyaya gelecek olan kendi torunlarına annelik babalık yapabilecek bir aday seçerlerdi. Haksız mıyım? Ne oluyor o mutlu anne baba mutlu mu oluyor zannediyorsunuz? Evlenen insan sayısına yakın neredeyse boşanma sayıları. İnsanlar sürekli boşanmaya başladı. Eskiden var mıydı böyle boşanma? Katlanmak durumunda kalıyordu bazen kötü de olsa eşi. Niye? Bu işin ahireti de var ya, her şey dünyadan ibaret değil ki. Hani anlatırlar, bir hikayedir ama yolculuk esnasında üç kişi dua yapıyor. Hiçbirinin duası kabul edilmiyor. Böyle pecmurde gördükleri bir adamın duası kabul ediliyor. Şaşırırlar ya, biz yani alim veli zatlarız. Sense çobansın ama senin yaptığın dua kabul edildi. Nedir bunun hikmeti diye düşünüyorlar, taşınıyorlar derken anlıyorlar ki evde huysuz bir eşi var, ona sabrediyormuş.
Hani hanım var ya, hanım kişiyi ya rezil eder ya vezir eder diyoruz ya. Ya cennetlik eder ya cehennemlik eder. Sabredersin, katlanırsın, Allah dostu olursun, farkında bile olmazsın. Ona tahammül ettiğin için eşine Allah'a bir dost olursun. Öyle kolay değil. Dünya hayatı sabır, her şeyle imtihan zaten. İşte bir Müslümanın bakması gereken nokta o olmalı. Bu kişi, bu kadın, bu adam benim aileme, eşime, çoluğuma, çocuğuma annelik babalık yapabilir mi diye bakacaksın. Buna bakarsan yaşlanmış anne babanın elinden tutup adına huzur evi dedikleri hapishaneye atmazsın. Bir gün karı koca çalışıyor. Yaşlı babaları var evde, bakıma muhtaç. Diyorlar ki yani bizim buna bakma şansımız yok. İkimiz de gündüz evde yokuz. Çalışmak zorundayız. Şu babamızı götürelim huzur evine bırakalım diyorlar. Ne kadar güzel değil mi? Bir karar alıyorlar. Babalarını iyi kötü ikna ediyorlar. Adamcağızı arabaya bindirmişler. Yanlarına evlatlarını da alıyorlar tabii. Küçük oğulları varmış 7-8 yaşlarında. Alıyorlar gidiyorlar. Nereye? Babayı huzur evine bırakacaklar. Niçin? Yoğunlar, çalışıyorlar. Zamanları yok. Yani senin dünyaya gelme sebebin olan annene babana hizmet edecek vaktin yok. Her şey dünya olmuş. Gidiyorlar huzur evine. Gerekli işlemleri yapıyorlar, teslim ediyorlar. Çıkarken de çocuk o yanlarında getirdikleri 7-8 yaşındaki evlatları diyor ki baba sen yaşlandığında da seni de buraya mı getireceğim diyor. Adamın içi gidiyor ama iş işten geçti. Dönüp alır babasını ve o babasına ölünceye kadar hizmet eder. Aynı şeyi kendin için düşüneceksin. Bir gün ben de yaşlanacağım. Benim çocuklarım, torunlarım, evlatlarım bana karşı nasıl davranırlar? Bugün niçin torunlarınız, torunlarınız size karşı iyi davranamıyor, güzel davranamıyor? Niçin anne baba sayılmıyor, dinlemiyorlar anneyi babayı? Sebebi ne bunun? Ben halen daha 40 yaşıma yaklaştım. Babamın yanında ayak ayak üstü atamam. Bir gelenekte, bir kültürde yetiştik. Ama bizim çocuklarımız dede gördüğü yok.
Dedeye saygının ne demek olduğunu gördüğü yok. Ayda yılda bir bayramda zaten kalabalık, 3-5 gün bir arada kal, sonra dağılıp gidiyorsun. O çocuk işte şunu görecek babasından: benim babam babasına nasıl davranıyor? Eğer ailede büyük varsa bu o aile için bir gurur vesilesidir, bir şereftir. Evin büyüğü, dedesi, babası evde var ve torunları varsa yatsınlar, kalksınlar, şükretsinler Cenab-ı Hakk'a. Çünkü o çocuk senin kendi evladın, senin babana davranışını görecek senden, ona göre hareket edecek. Evladım ben yaşlanınca bana hizmet et, şunu yap, bunu yap, ona bakmaz. Benim babam babasına karşı nasıl davranırdı, nasıl hareket ederdi? Çocuğun bakacağı nokta bu nokta olacak. Her birerimizin bu gözle bakmamız lazım. Bunun için ne dedik? Evladımıza karşı görevimizi, vazifemizi yapmadığımız için bunların hiçbiri dikiş tutmuyor. Bir defa düğmeyi yanlış taktın, devamı yanlış geliyor Müslüman. Baştan eşini seçerken iyi seçmedin. Eş adayını seçerken geleneğini, kültürünü devre dışı bıraktın. Ama zamanında anneni babanı dinleseydin, onların da fikirlerini, görüşlerini alsaydın, durum bu olmayacaktı. Bugün yine geleneklerimize göre evlenen gençler var elhamdülillah. Sayıları çok az da olsa bakın onların mutluluğuna, diğerlerinden daha mutludurlar. Hani aşkım, canım, cicim, sizi seviyoruz, şu bu muhabbetleri var ya, hepsi bir anda biter. O beraberliği yaşadığın zaman hepsi devre dışı kalır. Ondan sonra birbirlerinin hatalarını, eksiklerini, kusurlarını bulmaya başlarlar. Ama örf, adet, gelenek, kurallar, bunları bilen bir aile, kendisine göre olan bir aileyle evlendiği zaman da o huzuru hisseder. Hani dinimizde küfüv dedikleri, eşitlik dedikleri, denge dedikleri 5 kural vardır evlilikte. Bunu sağlamazsan o aile yuvası devamı gelmez kıymetli müminler. Onun için daha evladımıza karşı görevimiz evlenmeden başlıyor. Başka ne görevimiz var? Anne hamile kaldı. Neye dikkat edecek? Yediğine, içtiğine dikkat edecek. Bugün hamile olan bir kadın dişim ağrıyor, başım ağrıyor dese aspirin bile veriyorlar mı ya? Aspirin bile kullanamıyorsun. Hiçbir şey kullandırtmıyorlar doktor. Canı çıkıyor, ağlıyor hüngür hüngür. Yok, kullanamazsın. Bebeğe zarar verir. Ya ağrı kesici ya sürekli kullandığımız şey. Ama hayır kardeşim, kullanamazsın.
Bir anne babanın bedenine haram girerse o da çocuğun DNA'sını bozar. Zamanında yaşamış büyük bir alim varmış. Daha genç yaşta alim veli bir zat olduğunu anlayınca insanlar diyorlar ki seni bizim valinin, o zamanki kadının kızıyla evlendirelim, sen bu işe ne dersin? Olur diyor yani, ama koskoca vali bana kızını verir mi? Aracılar der ki biz bu işi yaparız. Gel zaman git zaman bu iş olur, evlenirler. Evlenirler ama buraya dikkat edin, ortada garip bir durum var. Damat hanımına yaklaşmıyor. Aynı evde yaşıyorlar, beraber yiyorlar, içiyorlar ama bir aile hayatı yok. Kızın bu zoruna gider, gelin hanımın. Ya bende bir kusur mu var, özür mü var, niye böyle yapıyor benim eşim diye durumu annesine anlatır. Anne böyle böyle bir durum var, bana bir çıkış yolu gösterin. Bizim aile hayatımız yok. Annesi durumu hemen eşine anlatır. Yani kızın babasına anlatır. Valiye, kadıya anlatır. Kadı şaşırır. Olur mu böyle bir şey ya? Gül gibi kızım. Nesini beğenmemiş kerata? Çağırır. Damat gel bakayım buraya. Evladım var mı bir sıkıntı? Yok efendim, gayet memnunuz. Güzel bir hayatımız var. Ama benim kızımın bir derdi var. Neden evladım eşine yaklaşmıyorsun dediğinde sizce ne cevap vermiştir? Bir düşünün. Diyor ki efendim siz bir yöneticisiniz, kadısınız, hakim, valisiniz, sizin sözünüz geçiyor. Evinize birçok hediyeler geliyor. Bunların içinde haram olanlar da olmuş olabilir. Ben evlendim ama bu haramın vücuttan çıkması 40 günü bulur. 40 gün geçmeden ben eşime yaklaşacak olursam ve çocuk dünyaya gelecek olursa o daha dünyaya gelmeyen evladımın DNA'sını bozmuş olurum diyor. Bugün bizim tabiri caizse DNA'larımızın bozuk olmasının sebebi yediğimiz haramlardır. Bir baba çıkıp, bir anne çıkıp, hayır hocam katılmıyorum sana. Ben alnımın akıyla çalışıyorum, helalinden alıyorum, helal bir şekilde tüketiyorum diyebilir mi? Bir tabir var hani çok söylerler, söz meclisten dışarı. Hani yasak olan bir hayvan var ya, hiç yemediyseniz hayatınızda bir tane tüketmişsinizdir diyor. Her şeyin içine kattılar. Çocuklarımızın yediği şeylerin birçoğunun içinde var. Değiştirilmiş, kimyası oynanmış, şöyle olmuş, böyle olmuş. Neyi etkiliyor?
İbadetini. Haram giren bir vücutla yapılan ibadetin bir anlamı olmaz. Namaza durursun, Allahu Ekber. Düşünmediğin kalmaz. Aklından geçmeyen bir şey kalmaz. Bir gün İmam Efendi, konu konuyu açıyor, kusura bakmayın konuyu da biraz dağıttım. İmam Efendi namaza durmuş. Namazı kılıyor, aklında bir şüphe var. 3 mü kıldım, 4 mü kıldım? Namazı bitirir, selam verir, cemaate döner. Ya der, ben kusura bakmayın bir yanlışlık yaptım ama ne olduğunu çözemedim. Kafam karıştı. 3 mü kıldık, 4 mü kıldık? Cemaatin kimi diyor, hocam problem yok, biz sana uyduk, farkında değiliz. Hiçbirinin ruhu duymamış. İçinden bir tanesi çıkar, hocam 3 kıldık. Helal olsun abi sana der ya. Bir tane kendini namaza veren bir insan çıktı. Hayır hocam hayır der. Benim 4 dükkan var. Her rekatte bir dükkanın hesabını yapıyordum. 3 dükkanın hesabını yaptım, biri kaldı hocam. Demek ki namaz eksik oldu der. Hep böyleyiz değil mi? Hep böyleyiz, hep. Maalesef böyleyiz. Namaz kılacak. Elhamdülillah dil alışmış okuyor ama akıl farklı yerlerde. Niçin acaba böyleyiz? Neden böyleyiz? Huşu ile kıl diyordu Cenab-ı Hak namazı ama biz kaçırdık. Ne huşusu ya? Kendinde bile değilsin. Nerede olduğunu bile farkında değilsin. En aliminden en cahiline böyle olduk. Niçin? Haram girdi çünkü. Alnımızın akıyla kazandık belki, helal yollarla kazandık belki ama yanlış yaptığımız nokta neydi? Sadece senin paranın helal olması yetmez. Aldığın gıda helal miydi, değil miydi? Bunu bilmedin. Buna dikkat etmedin. Bir yere gittin, ikram var. Oturdun başına, yedin içtin. Allah razı olsun kardeşim. Bu nereden geliyor bu et? Bu hayvan dini usullere göre kesilmiş mi, kesilmemiş mi? Hangimiz sorguluyoruz? Almış olduğumuz şeylerin üzerinde helal gıdası mührü var mı yok mu? Kaç kişi bakıyor? Sonra hocam ben alın terimle kazandım. Hayır, alın terinde kazandın ama o vücuda haram girdi. Hiçbir şeyin dikişi tutmaz Müslüman. İbadetlerinden keyif alamazsın. Evladın asi olur sana. Çocukları görüyorsunuz değil mi? Böyle acayip acayip bir nesil türedi ortaya. Benim evladım bir gün bana ne dedi biliyor musunuz 7 yaşındayken? Bu benim hayatım, hayatıma karışamazsın baba. Aman Allah'ım, ben dedim ne yaptım ya? Kızmadım çocuğa. Ben ne yaptım? Kendini sorgulayacaksın. Ben bu çocuğa ne yaptım da bu bana böyle dedi? Benim hayatıma karışamazsın ne demek ya? Ben 40 yaşıma gelmişim babama demiyorum da benim hayatıma karışamazsın diye. 7 yaşındaki çocuk bana bunu söylüyor. Anne baba kendisini sorguya çekecek ben ne yaptım diye. Şeyh Ebul Vefa Hazretleri var.
Çok aksi bir evladı varmış. Gittikleri misafirlikte fıçıları deler, içindeki meşrubatı içermiş. Ev sahiplerinin canı yanmış. Bu İstanbul'da yaşayan Ebu'l Vefa Hazretlerinden bahsediyorum. Bir gün insanlar toplanır, gelirler. Ya derler böyle bir durum var. Söyleyemiyoruz sana, çekiniyoruz. Ama senin evladın da bizim kaplarımıza zarar verdi. Biz olsak ne yaparız? Çağırırsın çocuğu, 3-5 patak bir daha yaparsan kafanı gözünü kırarım. O öyle yapmıyor. Hanımını çağırıyor. Hanım, biz ne yaptık? Kusurumuz, hatamız neydi de bu çocuk başkalarına zarar veriyor? Kadıncağız düşünür taşınır, der ki ben hamileyken bu çocuğa aş ererken canım limon çekmişti. Komşuya gitmiştim. Limonu kürdanla deldim, bir yudum içtim. Tamam der, mevzu mesele çözüldü. Çocuğun yanlış bir hareketinden dolayı onu cezalandırmak, ona kızmak, bağırmak, hakaret etmek yerine anne ve babaya düşen görev şudur. Ben ne yaptım? Çocuk neden böyle oldu? Ben evladıma karşı hangi görevimi yerine getiremedim de bu evladım bana karşı geliyor? Bunu düşüneceksin. Ne kadar döv, darp et, ceza ver, hiçbir şey kesinlikle çözüm olamaz. Sen kendindeki eksikliği, hatayı tespit edeceksin. Hocam zamanında yaptık gitti. Ne yapabilirim? Dua yap. Dua et. İki, helallik al o insanlardan. Üzerinde kul hakkı varsa onların yanına git, o Müslümanların yanına git. Torunlarını, çocuklarını, evlatlarını bul. Helalleş onlarla. O zaman bakacaksın, göreceksin ki zamanla zamanla o şeyin, çocuğun halinin, hareketlerinin düzeldiğini göreceksin. Rabbim bu duyguyu, düşünceyi hazmedebilmeyi nasip eylesin. İşte bugün en büyük tabiri caizse problemlerimizden bir tanesi bu. Ve çocuğu yetiştirirken ezanı Muhammediye de okuyor, yavaş yavaş toparlıyorum. Şu konuya da değinmek istiyorum. İtikat. Hani çocuğu ne yaptık? Anne karnındayken haram yedirmedin. Güzel isim koydun. İsimden nasip olur da başka bir zaman bir araya gelebilirsek anlatmak isterim onları da. Ama şuna değinmek istiyorum. İtikat, inanç yani inanç. Hani saf köylü Mehmet Ağa'nın imanı var ya, hepimize ondan lazım. Bugün belirli bir seviyede ilim öğrenmeye başlayan insanlar sıyırıyor. Hani yarım hoca dinden eder dedikleri var ya, kendilerini bir şeyler bildiklerini zannederekten kendileri de dinden uzaklaşıyor, inançtan uzaklaşıyorlar, garip garip duygu düşüncelere kapılıyorlar. Ama bizim o köylü Mehmet abimiz var ya, hacı abiler, babalar, dedeler, içinizdeki belki %80'inizin imanı böyledir, yaşlı olanlar için diyorum.
Allah'a inanır, iman eder, hiçbir şekli şüphesi yoktur. Ama bugün şüphelerle dolu. Neden? Sosyal medya. Bugün sosyal medyadaki en büyük tehlike, affedersiniz, uryan gezen kadınlar, şunu yapan, şunu eden vesaire kötülükleri yapan insanlardan ziyade itikat olarak insanlarımızı zehirleyen kişilerdir. Günah işleyebilirsin, hata yapabilirsin, bir gün tevbe istiğfar edersin, Rabbim bağışlar, ümit ederiz. Ama itikattaki eksikliğin telafisi ancak onu düzeltmekle olur ki itikadi problemi olan insan da onu düzeltemez, göremez onu. Biz şöyle düşüneceğiz: Ya Rabbi, biz aciziz. Namaz kılıyoruz, farkında değiliz. İbadet yapıyoruz, ne yaptığımızı anlamıyoruz. Gösterişe önem veriyoruz Ya Rabbi. İsraftayız Ya Rabbi, hata ediyoruz ama sana inanıyorum. Ya Rabbi, hesap gününe inanıyorum. İmanın şartları olarak saydığımız maddeler var ya, şeksiz şüphesiz inanıyorum Ya Rabbi. Ama eksiklerimi affeyle, bağışla Ya Rabbi duygusunu, düşüncesini taşımamız lazım. Eğer bunu taşıyamazsak vay halimize. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin şöyle bir düşüncesi var, kendi fikridir. Der ki, ümid ederim ki itikatı sağlam olan Müslümanlar cehenneme uğramadan cennete gidecekler. Günahlarından dolayı kabirde, mahşerde, sıratta vesaire hesap olunacaklar. Orada verecekler onlar o sorumluluklarını. Ama itikat sağlamsa ibadetteki eksikliğinden dolayı Cenab-ı Hakk'ın bir kulunu cehenneme atmayacağını düşünüyorum diyor. İşte inancın sağlam olsun, itikadın sağlam olsun. Onun için evlatlarımızı iyi bir şekilde yetiştirelim. Sakın sosyal medyadaki sapık insanların fikirlerine onları müptela kılmayalım. Rabbim nesillerimizi her türlü kötülükten muhafaza eylesin. Anlattıklarımızla amel edebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.